Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Başın sağ olsun, eşini kaybetmişsin.
Öyle oldu komşular. Çok çileler çekti garibim.
Gazetede okumuştuk. Gebeymişsin de. Yaşın kaç kızım senin?
On altı, dört aylıkta gebe. Yazık kızımıza çok yazık.
Niye yazık Kudret Ana?
E çocuğun yetim büyüyecek kızım. İçim sızlıyor komşular. Ama ne yapacaksınız, elden ne gelir? Çaresiz bize sığındı. E bize de bakmak düşecek karnındakine.
Çok şükür. Çocuğuma bakacak gücüm var benim Kudret Ana. Burada annem ve babamın yanında olmak istediğim için oturuyorum. Özellikle senin yardımına muhtaç değilim.
Ne diyorsun sen Hayat misafirlerin yanında?
Niye? Sen misafirlerin yanında istediğini konuşuyorsun da ben deyince gücüne gidiyor.
Haddini bil Hayat.
Bilmezsem ne olacak?
Bildiririm.
Karşında artık eski hayat yok Kudret Ana. Ağrı'da ölüm fermanımı imzaladığında daha çocuktum. Abbas Ağa'nın yatak odasında da çocuktum. Hastanede de, yurtta da çocuktum. Hiçbir şeye ses edemedim. Ama artık büyüdüm. Bir gecede büyüdüm ben Kudret Ana. Elif kucağımda, karnında bebesiyle can verirken büyüdüm. Bana da, bebeğime de kimsenin zarar vermesine izin vermem artık. Anladın?
Artık kalkalım.
Doğru. İşiniz de var zaten, tutmayalım.
Görüşmek üzere komşu.
Ha, görüşmek üzere. Şöyle geç.